Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bal kabağı tatlısı yapacağım. Buzluktan çıkardığım kabaklarımla yapacağım. Tabii önceden buzluğa atmadan nasıl yapıldığını biliyoruz hepimiz. Fakat buzluktan çıkan kabaklarımızın nasıl yapılacağını e, sizlere göstermek istiyorum. Bu en ince noktalarıyla birlikte sizlerle beraberim arkadaşlar. İlk önce kabaklarımızı güzelce buzundan arındırıp güzel yıkıyorum. Yıkadıktan sonra küçük parçalara bölerek e, kabak tatlımızı işlemine başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğum kabaklarımı küçük parçalar halinde e, küçültüyorum. Tabii ben büyük büyük aldığım şekilde attığım için e, biraz küçültmem gerekiyordu. Şimdi ta, e, kabaklarımı küçültüp tencereme alıp üzerine şekerini döküp hemen pişmeye bırakıyorum. E, bu don kabakları bekletmeye gerek yok. E, eğer bekletirsek erirse buzu üşümüş hale gelir arkadaşlar. Bunun püf noktası da budur. Şekerini koyar koymaz hemen altını yakıp pişmeye bırakıyorum. Doğramış olduğum kabaklarımı tencereme alıyorum. Eğer kabaklarınız çok susuzsa, biliyorsanız bildiğiniz kabak, kabaksa bir çay bardağı su kullanabilirsiniz. Benim kabağımın cinsini bildiğim için ben hiç su kullanmadan şekerini döküp pişmeye bıraktım. Evet arkadaşlar, hemen kabakların üzerine bir bardak şeker ilave ediyorum. Şeker e, tadına bakıp biraz daha ilave edebilirsiniz. Hemen hiç bekletmeden altını yakıyorum. Bildiğiniz gibi önce e, don olmayan kabaklarımızı akşamdan da bekletiyorduk. E, bir iki saatte bekletiyorduk sulanması için ama buzluğa attığımız kabaklarımızı öyle yapmıyoruz. Erimeden, erimesine izin vermeden hemen altını yakıp kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu bir püf noktadır buzluğa attığımız kabaklarda. Ocağımın altını çok açmıyorum arkadaşlar, yarım açtım. Kendi kendine erimesine bırakıyorum. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Şöyle karıştıralım arkadaşlar. Şekerler eriyinceye kadar, çünkü şekerler yanabilir. Ona dikkat edelim. Çünkü biraz sonra buzlar eriyecek, zaten sulanacak. O yüzden su dökmüyorum ben. İlk etapta karıştırmayı ihmal etmeyelim. Bakın arkadaşlar, sulanmaya başladı artık. Sulandıktan sonra şekerimizde yanma gibi bir durum olmaz. Zaten eridikçe de iyice sulanacaktır. Buna dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, şekerimiz gayet güzel eridi. Kabaklarda suyunu bıraktı. Hemen az az kaldı zaten pişmesine. Kendi suyuyla, şekerin kendi özüyle birlikte pişiyor. Hiç su kullanmadım. Onu da belirteyim. İlk etapta tabi sulanıncaya kadar biraz kısık ateşte dursun. Yine de yarım ateşte pişiriyorum. Bal kabağımız gayet güzel pişti arkadaşlar. Kontrol ettim. Bakın yumuşacık. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Zamanı bolken arkadaşlar atarsanız kışın gayet güzel oluyor gerçekten. Hiçbir farkı olmuyor. Sadece buzu erimeden pişirmeniz yeterli. Üzerine tahin gezdiriyorum. Bizim beyaz tahinimiz bitmiş. Şöyle kavrulmuş tahinimi gezdiriyorum. Fark etmez. Eğer beyaz tahininiz varsa o da daha güzel oluyor. Aynı yazın yaptığımız gibi kışın da sebzelerin faydalan, faydalanıyoruz, yararlanıyoruz arkadaşlar dolabımıza atarak bolca da ceviz serpip servis yapıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.